Nasılsınız? İyiyiz değil mi? Çok güzel. Sizi gördük daha iyi oldu. Aa hocam. Ha güzel. Ne yapıyorsun? Gel.
Derneği'nin oluşumuna katkı veren öncü isimlerden kadın
Macaristan'dan İzmir'e, Tilkilik semtine gelen, öğrenim gördüğü İzmir Kız Lisesi'ne en yakın semtte, Konak'ta Nermin hocamızın adını Ege Kadın Buluşması Platformu ve Konak Belediyesi işbirliğinde yaşatıyor olmanın gururunu yaşıyoruz.
Mücadele gücünüzü, mücadele kazandırır sözünüzü hiç unutmuyoruz. Cumhuriyet'in kazanımlarını Atatürk ve yol arkadaşlarının bizlere armağan ettiği Cumhuriyetimizi, hukuk devletimizi ve kadın erkek eşitliğinin yolundayız. Bu mücadeleyi sizlerden öğrendik. Bayrağı temsil, teslim aldık. Umuyorum layıkıyla taşıyoruzdur ve biz de gençlere bu bayrağı vereceğiz.
Belediye Başkanı'na hem de Ege Kadın Buluşması'na çok çok teşekkür ediyorum. Böyle güzel bir mücevheri bize ve bizden sonraki kuşaklara teslim ettikleri için çok sağ olun. Çok önemli bir iş yapıyorsunuz.
Beni hatırlayacaklarını aklımın ucundan bile geçmedi. Bu demek ki e, yaşlanmanın mükafatı. Ve bu galiba İzmir'e özgü. Atatürk'ün kurtardığı şehir, başka şehirlerde kurtardı ama İzmir başka türlü. Ee, ve bunu bana yaşattığınız için çok çok teşekkür ederim. Yani ne yapayım? Yapabileceğim bir şey var. Bir daha gel geldiğim zaman eğer ben daha hayattaysam beni bir sınıfa sokar ve sınıfta hangi konu öğretilecekse ona hazırlanırım, o çocuklara ders veririm. Çünkü genç, genç insanlara ders vermek güzel. Onlara bir ufuk açmak güzel.
İşte burada e, bir genç dinleyici var. Çok güzel bir genç dinleyici. Onun gözlerinden anlıyorum bir şeyler daha öğrenmek istiyor. Ve işte o öğrenmek isteyen gözler, onlar çok güzel. O da İzmir'e has. Efendim çok çok teşekkür ederim. Herkese teşekkür ederim. Kafam
Sağlık efendim. Konuşmanız yine hepimiz için bir ders niteliğindeydi.
Bugünkü etkinliğimizin baş mimarı değerli hocam. Onurlu bir gün bugün. Özellikle Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün bize emanet ettiği Cumhuriyet'in bir temsilcisi olan, kadın hakları savunucusu, değerli hocamız Nermin Abadan Onat'ın bu gördüğünüz güzel binada isminin yaşayacak olması Konak Belediyesi'nin bu dönem içinde yaptığı en onurlu işlerden biridir. Kanal yaparız, yol yaparız, efendim başka binalar yaparız ama burada Cumhuriyet yaşayacak. Cumhuriyetin ilkelerini savunan, ona gönülden bağlı, kadın haklarının savunucusu çok değerli hocamın burada isminin yaşaması bizim için ayrı bir onur. Bu konuda bütün meclis üyesi arkadaşlarıma ki bir kısmı burada, hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Oy birliğine çıkan bir karardı. Oy birliğine. Geçtiğimiz cumartesi günü yine kendisinin adına göç ve göçün getirdiği etkilerle ilgili bir çalıştay düzenledik. Çok değerli hocalarımız da katkı sundular. Sonuçlarından hem yerel yönetim olarak hem genelde yapılacak çalışmalar olarak yararlanmayı planlıyoruz. Çünkü güzel bir çalıştay oldu. Yine göçle Almanya'dan Türkiye'ye gelip İzmir Kız Lisesi'nde eğitimine devam eden ve İzmirli Nermin Abadan Onat. Biz İzmirli kabul ediyoruz. Öyle değil mi değerli arkadaşlar? İzmir'in en önemli değerlerinden bir tanesi. Bu değerlerin işte yaşarken anılması, onların onurlandırılması ki onur asıl onur bizimdir. Ve az önce gördünüz, benim gözlerim doldu. Gelecek sene dedi, bana bir sınıf ayarlayın ve bu sınıfta çocuklara yeniden ben bir eğitim vereyim, öğretim vereyim. Heyecana bakınız. Ama şunun sözünü veriyoruz gelecek sene içinde. Hem onun sözünü veriyoruz, hem gelecek sene iki bin yirmi üçte o Cumhurbaşkanlığı makamında bu ülkeler gerçekten sahip.
Kadın haklarına değer veren, İstanbul Sözleşmesi'ni bir hafta içinde yeniden imzalayacak bir Cumhurbaşkanı'nın nezdinde vermek istiyorum. Hep birlikte bunu başaracağız. Onun için bu organizasyonu sağlayan başta Sayın Baysak olmak üzere bütün emeği geçenlere çok teşekkür ediyorum. İşte kadın dernekleriyle, kadın oluşumlarıyla, sivil inisiyatifiyle birlikte çalışmanın en güzel örneği bu. Bizi uyardılar, bize yol gösterdiler. Biz de bu onurlu çalışmayı yerine getirdik. İşte burada kadın kuruluşlarının çok değerli temsilcileri var. Zaten çalıştığımız sivil toplum örgütlerinin yüzde elliden fazlası Ar-Ge müdürümüz de burada. Hepsi kadın dernekleri. Kadınlarımız bu ülkeyi kurtaracaklar. Kadınlarımız yeniden ayağa kaldıracaklar. Yeniden Mustafa Kemal Atatürk'ün bize emanet ettiği cumhuriyeti yeniden ayağa kaldıracağız. Bundan hiç kimsenin kuşkusu olmasın.
Yaşar Üniversitesi Dekan Yardımcısı da aramızda.
Öyle mi? Pardon. Hoş geldiniz hocam. Onun için bu güzel çalışmayı hayata geçiren bütün arkadaşlarımıza, emeğe geçen arkadaşlarımıza, çalışma arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. İzmirli olmak hakikaten bir ayrıcalık. İzmir'e gelen İzmirli oluyor. En güzel örneklerinden bir tanesi de değerli hocam. Yani İzmir'e geldin, suyunu içtin, başka bir yerde lafın geçmiyor artık. Ben İzmirliyim demeye başlıyorsunuz. Göçte de onları görüyoruz. Yaşadığımız bölgelerde de onu görüyoruz. İzmir onun için farklı. İzmir, e, sevgili dostum e, Ulvi Puğ'un dediği gibi Atatürkçülüğün başkenti değil mi Sayın Puğ? Atatürkçülüğün başkenti olmaya da sizlerle beraber devam edecek. Bu duygularla hepinizi içten sevgilerimle, saygılarımla selamlıyorum. Evet, müsaadenizle bir iki söz diyeyim.
Sevgili konuklar, Nermin Abadan Unat Kadın Semt Evi.
Nermin Hocam.
Kesik zaten. Çıkarlar hemen. Sandalyeleri rahat geçer. Yani buradan görünmeyecek, sadece buna ver.
Nermin Hocam. Çok teşekkürler başkanım.
Eline sağlık kardeşim.
Teşekkürler. Bir şey değil, ne demek. Kolay gelsin. Abi bir müsaade etsene orada.